Hadi Hasan gidelim, kalk.
Hop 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 hop. Nereye?
Hiç öyle bir hava alalım dedik.
Tamam güzel.
Uykumuz kaçtı. Ne oldu ki?
Bu arada kapı kilitli.
Kapı mı kilitli?
Evet.
Şık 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 şık. Evet gerçekten kilitli. Mert neden kapıyı kilitledin acaba?
Bir yere hırsızlık yapmış diyor.
Ya Mert uyandı, uyandı söylesene. Rüya mı görüyorsun? Anlamadım ki. Rüyada gibi konuşuyorsun. Hırsız neden girecek buraya? Mert. Mert uyan. Anahtar nerede? Anahtarı ver biz çıkalım. Mert lütfen hadi anahtarı ver de çıkalım.
Siz çıkmayın dedi.
Siz çıkmayın mı? Ne- neden biz çıkmıyoruz?
Evet, biz, biz marketten bir şeyler alırız, sizin yerine havayı sorarız. He cidden siz niye geçiyorsunuz?
Ya şöyle uyku tutmadı bir dolaşalım dedik.
Yanında Ali ile birlikte gidersiniz o zaman.
Tamam.
Ay çünkü ama çok şey olmuş beni.
Ali sen hiç rahatsız olma biz gezer gelirdik.
Yok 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 yok. Estağfurullah. Birlikte gezmeye gitmiş.
Hmm. Ya plan da suya düştü.
Efendim efendim ne dediniz?
Ha yok suya dikkat et dedim düşme dedim.
Plan falan, elmas falan yoksa?
Yok plan plan değil ya pilav akşama pilav var mı diye düşündüm ben.
Alo Mert.
E,
Saygıdeğer Mert. Şey şu iki insandan ben biraz...
ne oldu? Ne dedin? Titredin mi?
Şu ben evet çünkü bir böyle garip davrandılar.
Hava soğuk o yüzden titremişsindir Ali. Hadi gidelim. Hadi evimize gidelim çabuk gidelim hadi. Üşütün sen.
Neyse patron. Sonra ararım ben seni, bunlar lafa sokmayacak. Geri ev, eve geri dönmüş. Hı. Geldiniz mi? Hı.
Evet geldik patron.
Buyurun. Tamam. Şey ne yaptınız, iyi misiniz?
İyiyiz şöyle bir hava aldık.
Ay biraz sizden titremiş.
Ya o hava soğuk o yüzden titremiştir. Yoksa bizi biz titretecek şey miyiz? Yani titreşim veren bir telefon muyuz biz neyiz?
Yo değilsiniz.
Patron şimdi ne yapıyoruz?
Ne?
Ne yapıyoruz şimdi?
Şey istersen şu elması, elmasın anahtarını aldık ya. Elmasın yerine gidelim.
Sahi o anahtar neredeydi patron?
Aldık ya.
Tamam hadi elmasa gidelim bakalım duruyor mu yerinde.
Evet bakalım.
Hadi geçelim.
Şey bir iki önce iki dakika falan de, yemeğimizi falan yiyelim de böyle acıkırız.
Tamam.
Yarın da şeye kalkacağız saf, safura.
Evet Ramazan da geldi. Biz her Ramazan zaten orucumuzu tutarız. Çünkü biz böyle iyi insanlar olduğumuz için orucumuzu da tutarız.
Ramazan bayramınız kutlu olsun. Neyse hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim.
Şaka yaptım ya, gitmiyoruz. Size acaba ne diyeceksiniz diye test ettim.
Ne şakası?
Şey şimdi
Elmas almaya gitmeyeceğiz mi?
şey yemeğimizi yiyelim de. Ali hadi sen git. Şey listeyi hazırladım. Pe, pe, peynir ve yumurta eksik. Bugün omlet yapacağım.
Oh nefis.
Omlet yeriz.
Oh omlet.
Yanında zeytin peynir falan çıkartacağım.
Oh. O da bizi tok tutar.
Tamam patron. Ali markete gitmiş. Diğerleri evde kalmış. Evet. Evet. Sizden Ali biraz titremiş.
Bizden niye titredi anlamadım ki patron.
Bilmem. Bilmem. Duyduğuma göre şey dün biri aradı beni. Şey diyor siz bir tane ev almışsınız.
Ee,
Ne, ne ev aldınız?
ya şöyle küçük bir işte baraka gibi böyle başımızı sokacak kadar.
Ne?
Mütevazi bir ev aldık.
Şey elmas korumak için falan mı?
Yo orada yatmak için kendimiz işte.
Elmas korumak? Yoksa elması alıp da.
Elmas tabii ki biz koruyacağız patron. Biz, biz tutmadın mı sen ikimiz? Bir an önce sabırsızlanıyoruz. Hemen elması alıp da koruyalım diye.
Ama ev almak bir garip gelmiyor mu?
Neden? Ev almak herkesin hakkı.
İşte. Ama yani şey pek korumak için mi aldınız? Yani orada uyuyalım ya yanın başında falan diye.
Ha evet.
Yanı başında soba kuralım, uyuyalım.
Tabii evet.
Başımızı bir yere koyup dinlenelim falan diye.
Evet sürekli yanımızda dursun diye aslında biz o evi aldık.
Dırr
Alo.
Mobilyalarınız teslimata gelmiştir.
Tamam, hemen geliyoruz biz. Teşekkür ederiz.
Teslimat teslimat.
Tamam.
A B A B T'deki ne?
Hmm, A B D'deki mi? Tamam.
A B D'de
Hı, Şey hadi kapatıyoruz. Tamam, teşekkür ederiz. Ha, bizim bir A B D D diye bir şeyimiz var. Büyüğümüz var. Biz ona A B D D diyoruz.
<laughs>
Yani o bizim dedemiz yani. A B dede. Çok yaşlı olduğu için anlamıyor. Biz ona A B dede diyoruz. Uzun konuştuğumuz zaman anlamıyor.
Siz komiksiniz.
Komik olan biz değiliz ki o an- dede anlamıyor yani. O yüzden ona A B dede diyoruz. <laughs> Yani yani.
Din don, din don.
Ah geldi. Ali de geldi. Ali hoş geldin, hoş geldin. Kapıyı açalım.
Tamam. Birlikte yemek sofrasını oturmuş ve bitirmişken, dışarı çıkmaya hazırlanmışken.
Aa patron arabayı değiştirmişsin.
Evet ya, arka kasayı değiştirdim.
Kasa iyiydi aslında, genişti.
Ya
İyi olmuş patron. Senin zevkine ben her zaman takdir etmişimdir. Patron ya, yanlardan taş fırlıyor. Dikkat et de arkamızdan bir kamyon geliyor herhalde.
şey, bu, şey buradan sonra biraz şey var da taşlık bir alan, orada arabalar geçtikçe taş atıyor.
Yollar kötüymüş patron. Neyse şu elması alıp da gidelim bir an önce.
Evet neyse, o yola pek girmek istemiyorum ama mecbur gireceğiz.
Gir gir. Hemen kısa sürede alıp gidelim elması.
Hı. Gel hadi gidelim. Birlikte kötü yola girmişken. Oo, doyun doyun doyun.
Patron çok sallıyor ya araba.
Evet ya. Neyse. Şimdi şuradan bir ı'dır şey. Sağa. Dur dur dur. Biri bir şey diyor. Şu kaldırıma çıkayım. Hı. Alo. Efendim. Birilerinin patronu yani benden de patron, kurucu patron. Saygıdeğer bey. Adınız ne? He. Aa, kötü olmuş. Elması biz almayacak mıyız? Korumacılar falan getirmiştik. Alacak mıyız? Ha, tamam alırız da.
Patron alalım alalım.
İlk önce oraya mı gelelim? Türkiye'ye gelelim.
Niye ilk önce Türkiye'ye gelelim?
Gerek yok patron, hemen alıp gidelim, biz koruruz. Bizden başkası koruyamaz zaten.
Türkiye, tam Türkiye'ye gelelim. Öyle mi koruyalım? Tamam öyle yapalım. Zaten biz elmas Türkiye'ye getirirken kargolayıp get- getirsinler. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Şey kargolayıp getirecekmişiz. Ben yanlış anlamışım.
Ha iyi. Biz kargoya veririz.
Hı. Neyse o zaman gidelim.